Sevgili dostlar merhabalar. Bugün ikinci eli konuşalım arkadaşlar. İkinci elde piyasada ne gibi beklentiler var? Arkadaşlar ikinci eli isterseniz sizden bana gelen öneri, ikinci eli neler düşürür onu söyleyelim. Bakın hep uzmanlar konuşuyor. Hep uzmanlar bir şeyler anlatıyor ama ikinci elin düştüğü falan yok. Bakalım halkımız ne diyor? O kadar güzel mesajlar, o kadar güzel öneriler geliyor ki. Arkadaşlar şu yurt dışından gelecek ve gelmesi gereken ikinci ellerle ilgili. Bakın bir bakliyatın bile fiyatı yükselse devlet hemen oradan bir koz çekiyor, yurt dışından bakliyat ithal ediyor. İç piyasayı burada ne yapıyor? Baskılıyor. Değil mi arkadaşlar? Yükselmesin diye. Bugün bakliyat üzerinden bile. Peki ikinci el 16-17 aydır bu kadar ızdırap çekerken neden bu yapılmıyor mesela? Yani bunu sizler en çok bana gelen mesajlar. Abi niye yurt dışından ikinci el araç gelmiyor? İkinci el araç gelse iç piyasayı rahatlatmaz mı? Fiyatları düşürmez mi? Elbette ki düşürür ama işte yapılmıyor. Arkadaşlar bir diğeri hiç aracı olmayan dar gelirli vatandaşlarımıza 5 sene satmama sözüyle ÖTV, düşük ÖTV'li, hatta mümkünse hiç ÖTV alınmadan araç satılamaz mı? Yani hiç aracı olmayan, işte asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızdan bu arabalara da kota koyabilirsiniz. Lüks segmentte olmayan araçlar olabilir arkadaşlar. Vatandaş da kalkıp zaten gidip de Audi, Mercedes almayacak bu paralara. Gidecek bilebileceği işte bir Fiat'ın Egea'sı olabilir. Belirli bir kota koyarsınız. Belli bir rakamı aşmamak suretiyle hiç arabası olmayan vatandaşlarımıza böyle bir ayrıcalık tanınabilir. Yani vatandaşlar çözümleri aslında uzmanlardan daha iyi ortaya koyuyor. O kadar güzel mesajlar sizlerden geliyor ki. Abi şu yapılamaz mı? Bu yapılamaz mı? İşte demin bahsettiğim şeyler için herkes önerisini ortaya koyuyor. Ama arkadaşlar demek ki herkes memnun ki yapılmıyor. Peki öyle mi? Hayır öyle değil arkadaşlar. Binici 16-17 aydır mağdur. Herkes bizlere yazıyor. Abi diyor sen anlatma onu bunu. İkinci el düşecek mi düşmeyecek mi onu söyle. Arkadaşlar bunu söylememiz için piyasada belli tik renkleri görmemiz lazım. Şu anda hiçbir veri yok ki. Hiçbir şey ortaya koyulmuyor. Bu saydığımız hiçbir şey yapılmadığı sürece, denetim yapılmadığı sürece, bakın bayilerle ilgili arkadaşlarımız her gün videolar çekiyorlar. Bayilerin oyunu, bayilerin oyunu diye bir şey değişmiyor. Çünkü orada bir denetim yapılmadığı sürece hiçbir şey olmaz. İşte paketler koyuyorlar, seramik kaplama, cam filmi diyor.
Aracın fiyatı yükseltiyorlar. ÖTV matrah düzenlemesindeki araçları işte başka klasmanlara koyuyorlar. Bunlar eğer ortada bir denetim mekanizması yoksa ticaret yapan firmalar bunu yapar. Bunu yapmak ister ama devlet bunu denetlemesi gerekiyor. Devlet buna dur demesi gerekiyor. Yani bizim yapabileceğimiz bununla ilgili bizlerin söyleyeceği şeyler elbette olur. Elbette olmalıdır. Biz buradan otomobil kanalıysak kalkıp bunları sizlere söylemeliyiz. Ama bizim söylememiz de hiçbir şey değişmez. Burada bir uygulama yapılması gerekiyor. Ama ulusal kanallarda bakıyorum. Birkaç haber aslı var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bayilerle ilgili denetimler başlamış. Geçmişe dönük denetimler hem de. Eski sayfalar, eski defterler açılmış. İşte bu ÖTV dilimiyle ilgili araçlarla ilgili herhalde bir yasal düzenleme var. Denetimler var. Bakacağız, göreceğiz nasıl olacak. Ama bizim asıl meselemiz videomuzun konusu fiyatlar düşecek mi, düşmeyecek mi? Arkadaşlar şu anda hiçbir şey yapılmazken piyasadan durup dururken fiyatların düşmesini bekleyemeyiz. Mutlaka bir şey olması gerekiyor arkadaşlar. Yani vatandaş zor durumda. İşte bir taraftan faiz kurları yüksek. Vatandaş borçla gidip işte bir kredi çekip araç sahibi olamıyor. Bir kısım arkadaşımız artık hani kredi alsa inanın onun ödeyeceği rakamı da gözü görmüyor. Çünkü çok uzun süredir bekliyor. Çünkü bu insanların hazırda parası yok arkadaşlar. Çalışıyorlar, kazanıyorlar. Oradan her ay kazandığından borçlanarak araç sahibi olmak istiyor. Yani araç piyasası düşer mi? İşte dedim ya, bunlar yapılmadan, bir şeyler yapılmadan bunu söylemek gerçekten çok zor. Kışa elbette ki kış aylarında bir miktar gevşer. Elbette ki kış aylarına doğru gidiyoruz arkadaşlar. %10'luk, %15'lik bir gevşeme olabilir. O da dediğim gibi yani kurda bir değişim olmazsa ülkemizde maalesef bugün konuştuğumuz bir şey arkadaşlar. Yarın başka bir siyasi bir söylem kuru hareketlendirebiliyor. O da hemen araç piyasasında zam demek arkadaşlar. Artık hepimiz ekonomist gibi oldunuz biliyorum. Ne olursa ne olur. Arkadaşlar faizler düşer. Düşmesi bekleniyor mu? Bu ay faiz indirimi olur mu dediğim zaman abi işte faizler iner diyorsun ama hemen zam gelir. Artık herkes oldukça idmanlı. İnanılmaz bir şekilde konuya hakim. Herkes ne olursa yani ekonomide hangi parametre oynarsa bunun araba piyasasına nasıl yansıyacağını inanılmaz iyi bir şekilde biliyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tekrar konunun başına dönersek mutlaka araç piyasasında videonun başında söylediğim gibi ya yurt dışından ikinci eller gelmeli, Piyasaya bir baskı uygulamalı bu. Ya da işte dar gelirli vatandaşlarımıza ötv muafiyetiyle arkadaşlar bir şekilde araç sahibi yapılmalı. Bir takım şeyler yapılmadan bunu söylemek oldukça zor arkadaşlar. Son attığım birkaç videodur. Hep altında bu sistemleri görüyorum. Abi videoda düşüp düşmeyeceğini söylememişsin diye. Yani arkadaşlar düşüp düşmeyeceğini söyleyecek olan piyasa koşulları. Piyasanın koşulları bize şu an bunu söylemeye hiç elverişli değil. Çünkü hiçbir done, hiçbir veri yok arkadaşlar bununla ilgili. Ama videonun başında söylediğimiz şeyler uygulanırsa bakın bakalım araç fiyatları düşüyor mu, düşmüyor mu? Ya hiç kimse 16-17 aydır araç satamayan ikinci el tarafı hiç fiyatlarını indirmiyor. Orada diretiyor. Daha da fiyatlar çıkacak diye popülizm yapıyor. Bu böyle olduğu zaman da bizim buradan çıkıp araçlar düşecek arkadaşlar deme lüksümüz doğmuyor. Ben zaten hiçbir videomda almayın bekleyin de demedim arkadaşlar. Çünkü ondan da korkuyoruz. Çünkü ülkede yarın ne yaşayacağımızı bilemiyoruz. Bazı arkadaşlarımızı yorumlarda görüyorum. Abi diyor işte enflasyon var. Her zaman bugün yarını aratır. Yarın bugünleri de arayabiliriz. Parası olan gitsin alsın, 5 dakika bile düşünmesin. 3 ay sonra bugün aldığı fiyatlarda yine para kazanmış olur. Yine kar etmiş olur. Çünkü bu fiyatları da bulamaz diyorlar. Yani bunlar elbette ki piyasanın bugünkü şartlarıdır. Bugünkü hiçbir şey yapılmayan, hiçbir müdahale yapılmayan piyasanın şartlarında bunlar var. Umalım ki arkadaşlar piyasada bir beklenti oluşsun. Biz de elimizden geldiğince işte sizlerin bizlere söylediğiniz, sizlerin bizden duymak istediklerinizi dillendirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama ondan fazlası arkadaşlar bizim de elimizden gelmiyor. Yani net bir şekilde keşke diyebilsek ki arkadaşlar bir ay sonra araç fiyatları düşmeye başlar. Ama bunu söylemek kainliktir. Evet sevgili dostlar, otomobil sektöründe durumlar böyle. En yakından takip ediyoruz sizler için. İnşallah umut edelim ki bu söylediğimiz sizlerden bize öneri olarak gelen, sizlerin düşünüp de önünüze koyduğunuz arkadaşlar çözümleri duyması gereken insanlar duyar ve bir müdahale eder. O zaman bizler iyi şeyleri konuşmaya başlayabiliriz. Bizler artık otomobil kanalları, işte içerik üreten, otomobille ilgili içerik üreten kanallar artık arkadaşlar araç fiyatları şu tarihten itibaren düşmeye başlar. Sizler de istediğiniz araçlara makul fiyatlara sahip olursunuz diyebilir. İnşallah o günlere yaklaşırız diyelim. Ama bununla ilgili mutlaka ve mutlaka bir düzenleme, bir uygulama yapması gerekiyorlar. Yapması gerekenlerin de kim olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bizler değiliz. Bizlerin o anlamda hiçbir gücü yok. Biz sadece piyasadan gördüklerimizi size anlatıyoruz. Ama sistemler geliyor. Abi söylememişsin. İşte videoda araç fiyatları düşer mi söylememişsin. Arkadaşlar bunu söyleyecek olan bizim piyasadan gördüğümüz hareketler. Ama şu anda böyle bir hareket gözlemleyemiyoruz maalesef. Düşecek olan şey de kış aylarına yakın %10, %15 gibi bir kış aylarında ikinci el piyasasında bir yavaşlama olur. Arkadaşlar şimdi pandemi var biliyorsunuz. Okullar açıldı. İkinci el araçların düşük bütçeli araçlara bir miktar talep oluştu. Bunu bile söyledim. Geçen bu kadar söyledim arkadaşlar. Videonun içerisinde sadece bu kadar bir cümlem geçti. Buna bile bazı arkadaşlarımız abi işte niye böyle söylüyorsun, beklenti oluşturuyorsun. İşte böyle bir şeyin aslı var mı, aslı yok mu? Onun altından bir şey arıyor arkadaşlarımız. Yani bunu niye ama yani biz bunu görüyoruz. Piyasada böyle bir şey var. Bir 15 gündür, bir 20 gündür arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız otobüs gibi toplu taşıma aracı kullanmasını istemiyor. Ailesinin de biraz varlık durumu varsa düşük bütçeli bir araç bakıyorlar. Sadece böyle kısa dönemli bir ikinci elde bir düşük bütçeli araçlara rağbet oldu. Bunun haricinde de 16-17 aydır zaten ikinci elin durumu ortada. Yani bunu galeriler tarafı da açık açık her videoda söylüyorlar. Zaten kime sorsak söylüyor. Bayiler tarafı da arkadaşlar 2-3 ay öncesine kadar zaten hepiniz aşinasınız. Satış adetleri iyiydi ama 2-3 aydır onlar da fiyatları şişirince, yükseltince orada da tokatı yediler. Bayiler tarafı da satışlar düşük arkadaşlar. Dostlar bu videoya son vermeden önce hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız kanalımıza abone olsunlar. Daha gür bir sesimiz çıksın arkadaşlar. Konuştuğumuz konular daha geniş kitlelere ulaşsın. Bundan dolayıdır ki yorumlarınızı eksik etmeyin. Düşüncelerinizi arkadaşlar yazın. Olumlu veya olumsuz, küfür hakaret içermeyen her yorum bizim için çok kıymetli, çok değerli. Zaten biliyorsunuz her yoruma en kısaca bir sürede cevap veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımız sizin yorumlarınızı çok önemsiyor. Abone olun, daha geniş, daha büyük bir kitleye ulaşsın sesimiz. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.